Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir arkadaşlarım. on bir on yedi Aralık haftası siz balık burçların tarot açılımını başlatmak istiyorum. Siz de niyetlerinizi alarak niyetime dahil olabilirsiniz. Ee, güzel bir açılım olsun sizin için. E, niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar dedikten sonra bakalım sizi bu hafta neler bekliyor maddi manevi olarak bir bakalım neler çıkarsa o yönde zaten ilerliyoruz. Arkadaşlarım, size aktarmaya çalışıyorum en doğru bilgilerle, bana gelen kartlarım sayesiyle size aktarmaya niyetim her zaman bu yönde zaten. Başlıyoruz canlarım. Wow. Kupa altılısıyla e, geçmişten bir partneriniz ya da e, ruh eşim dediğiniz partneriniz sizinle bu hafta bir görüşme isteğinin ve arzusu içinde olduğunu bize söylüyor. Ve güneş kartımızla siz balık burçları büyük bir başarı ve sevinç yaşayacaksınız bu e, partneriniz geldikten sonra. Ve sizler e, kaynaklarınızı da akıllıca kullanacağınız bir haftadasınız. Maddiyatınızı da güçlendiriyorsunuz bu hafta. Önünüze sihirli bir fırsat çıkabilir canlar bu hafta sizin için. Hemen tarotumuzdan hemen alalım. Evet, bakar mısınız? İkisi de kupa altısı kartı arkadaşlar. İkisi de kupa altılısı. Bu eski partneriniz bu hafta sizin karşınıza an be an çıkacak. Çünkü wow, şanslı bir zaman. Güneş ve yıldız. Balıklar, çok güzel bir hafta sizin için. Güneş ve yıldız, olağanüstü bir hafta. Süper. Ve iletişim. Tutkulu, ateşli, e, libido artışı yaşayan bir kişi size doğru e, şanslı bir dönem. Bu eski partner, ruh ikizi, ruh eşi dediğiniz kişi. Arkadaşlarım, çok güzel bir zaman, çok güzel bir dönem sizi bekliyor dedi bize kartlarımız. Odağınızı artık bu kişiye siz de çeviriyorsunuz. Sürpriz bir gelişme bu yıldız kartıyla. Artık bu inaş, inatlaşmayı da bırakın dedi size. Bu size doğru yönelen, size gelmek isteyen bu partnerinizle de inatlaşmayı bırakın artık dedi. Çok düşüncelisiniz. Ee, çok düşünceli olan sizler Evet canlar, hemen başlayalım. Devam edelim balık burçlarımız. Evet arkadaşlar, e, bu eski hayalleriniz veya planlarınızın canlandığı bir haftadasınız. İçinizdeki o çocuğu kucaklayan sizler, geçmişinizdeki o partnerinizle tekrardan aşk macerası yaşamak istediğinizi, büyük bir başarı ve sevinç zamanı sizin önünüzde sihirli bir fırsat çıkacak. Fevkalade bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Mükemmel yürüyen bir planınız söz konusu hayatınızda. İlahi varlığa duyduğunuz minnettarlık da var. Kaynaklarınızı akıllıca idare eden ve para paranıza para katacağınız, maddiyatınızda bolluğu bereketi yaşayacağınız zaman gelmiş. Duygularınız konusunda da aşırıya kaçmayın dedi. Çok duygusal olacağınız bir hafta. İşte zekice kararlar alacaksınız ve e, sizden aşağı, e, yani sizden e, bir tık aşağı olan insanlara da yardım edebilirsiniz maddi açıdan. E, çalışmalarınızın semerelerini bu hafta e, alacak ve tadını çıkaracaksınız. Çok çalışma sayesinde lüks bir hayata ulaşmak isteyen siz balık burçları kendinize özel bir şey alabilirsiniz bu hafta. Mutlu ve başarılı bir şekilde ilerleyeceğiniz şu haftada o tek başınıza yaşadığınız süreçte keyif aldığınız bir dönem. Hatıralar, özlem, geçmiş, masal gibi bir aşk, ufak şeylerle gelen büyük mutluluklar, jest, hediye, güzel haberler, eski sevgiliniz geçmişten gelen pozitif bir enerjiyle karşınızda olmak istiyor. Bu eski aşkla karşılaşmanız an meselesi. Çok özlemlisiniz. Masum ve çocuksu bir aşktan geçmiş ve aşkla sevdiğinizi ve güvenmek, güvendiğiniz ve yaş farklılığı da olabilir aranızda. Kariyerinizle de alakalı beklenen güzel bir haber alacağınızı, eski fikirlerinizi bugün yeniden gündeme gelecek ve eski fikirlerinizi tekrar bir gözden geçireceksiniz balık burçları. Başarı, şans, umut sizinle. Beklenen, yani beklediğinizden daha güzel sonuçlar alacağınız bir haftadan geçiyor. Büyük bir aşk, güzel bir gelecek, huzur bulacağınız bir haftada, haftadasınız dedi. Ve kariyerinizde başarı e, sizinle, şans sizden yana ve şansınızın yaver gitmesi büyük bir fırsat sizin için an be an meselesi. Bu partnerinizden size bir eylemsellik geliyor. Tutkusal anlamda çok libidosu artmış. Artık hareketlilik, tutkulu, sabırsız, coşku, özgürlüğüne düşkün olan bu partneriniz E, hızlı bir şekilde sizinle yeniden görüşme isteği var. Çünkü çok tutkusu, e, libido artışı yükselmiş, heyecan e, ve macera yaşamak tekrardan istiyor bu ilişkide. Ve kariyerinizle de alakalı hızlı ilerleyiş yaşayacaksınız. Risk almaktan kesinlikle geri durmayacaksınız. Amacınıza ulaşacaksınız. E, stres yaptığınız durumları ve olayları artık bir kenara bırakacaksınız. E, münakaşalardan, soğukkanlı durumlardan, bunları sabırsız yaşadığınız, sabırsızlık gösterdiğiniz durumlardan artık kendinizi bir geri çekip bir soyutlayacaksınız. Bu aralar çok dalgınsınız ve yapmak istediklerinizi bir türlü odaklanamadığınızdan dolayı yapamadığınızı, kafanızın içi çok dolu fakat bu moddan çıkın. Yapacaklarınıza odaklanın. Balıklar, sürpriz bir gelişme var. Güneş kartı, yıldız kartı, sürpriz kartı, çok güzel bir hafta. Beklemediğiniz anda alacağınız güzel bir haber var canlar sizin. Sevdikleriniz tarafından sana bir hediye veya sevindirici bir haber geliyor dedi. Artık inatlaşmayı bırakın. Kapalı bir enerjiye hakim olan siz balık burçları, bunları bir kenara bırakacaksınız. Çözüm odaklı ilerleyeceksiniz. Olaylara tek taraflı bakmayacaksınız. Kendi fikirlerinizin doğru üzerinden ilerleyecek ve inadınızı kıracağınız bir haftadasınız. Çok düşündüğünüz bu durum her neyse inceliyor, titiz davranıyor, olması ve olmaması gereken üzerinizde bir muhakeme oluşturmuş vaziyettesiniz. Pişmanlığınız var. Üzüntü ve mahcubiyetinizle karışmış bir duygu karması yaşıyorsunuz. Geçmişinizdeki bir davranış e, sizi şu an pişman olmanıza sebep oluyor. Bir şeylerden uzaklaşıyor ve sırtınızı dönen sizler mesafeli olma ve mesafe koyduğunuzu, kapana kısıldığınızı, zihin ve düşüncelerinizdeki hapis dar bir bakış açısı kendinizi kapatmış oluşunuzdan kaynaklı. Ama sizler e, bunlardan çıkıyorsunuz, şanslı bir döneme giriyorsunuz, sürprizler sizin için, bu inatlaşma tamamen hayatınızda bitiyor. Odaklanma e, konusunda zorlansanız da bu eski partnerinizle e, bununla tekrardan hiç beklenmedik bir anda karşılaşma yaşayacaksınız. Çünkü büyük bir başarı sizinle olacağını ve sevinçli bir haberle e, haber bu hafta sizin önünüze geleceğini söylüyor. Çünkü çok şanslı bir haftaya girmiş, maddi manevi güçleniyorsunuz. Çalışmalarınızın semerelerini almış ve e, tek başınalığınızın keyfini çıkardığınız bir haftadasınız balık burçları. Umarım faydalı olabilmişimdir. E, güneşin, yıldızın o parlaklığı üzerinizde olsun. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.